Abi.
Efendim?
Abim. Abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim pipim var.
Ne?
Benim pipim var.
<laughs> Allah Allah.
Evet, ben sünnet olmak istiyorum.
Kimsin?
Ben, benim adım Me- Mehmet.
Ne?
Benim adım Mehmet.
Mehmet?
Evet, ben Tolga'nın komşusuyum. Tolga'yı, Tolga'yı biliyor musun sen?
Allah Allah. Ne?
Tolga.
Ne biliyor mu?
Tolga abiyi biliyor musun?
Bir şey anlamıyorum ki dediğinden.
Tolga, Tolga abiyi bilmiyor musun? Tolga abi.
Kim abi?
Tolga.
Tolga?
Evet. Tolga Can Puçat.
Hangi Tolga?
Tolga Can Puçat.
Ben durun.
Ben onun arkadaşıyım, biliyor musun? Onunla, evet, on, ona, o, o beni bıraktı buraya.
Allah Allah.
Kendisi dedi ki al sen bu abinle konuş dedi.
Şu an kapıyı açayım sana.
Efendim? Alo.
Alo.
Abi.
Efendim canım.
Abi.
Efendim canım.
Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Abi.
Tol Tolga abi arasana beni bırakıp gitti.
Tolga'nın da amına koyayım, sen de amına koyayım.
Sen bana küfür ettin değil mi? Amına koyayım geleceğim amına. Amına sikeyim seni ben.
Muharrem Muharrem. Muharrem odaya geç Muharrem.
Muharrem abime söyleyeceğim seni.
Oğlum.
Muharrem abime söyleyeceğim seni.
Selam da söyle, tamam mı?
Abi!
Ben de. <laughs>
Abi! Abi benimle dalga geçiyor bir tane çocuk.
Ver bakayım onu bana. Alo.
Efendim?
Kimsin birader sen?
Ben mi?
Ha.
Ben Fırat.
Bir dakika bekle bakayım. Kızım bu telefonu kim verdi bu çocuğun eline? O Tolga'nın amına koyayım. Nerede o ibne? Nereye gitti o? Tamam. Alo.
Efendim?
Kardeşim sen kimsin?
Ne bileyim amına koyayım, sen arıyorsun.
Oğlum bak küfür etme, ben sana insan gibi bir şey söylüyorum. Ben evli barklı adamım. Benim canımı sıkma. Küfür etme.
Yok ya.
Küfür etme.
Böyle Türkçem ne yazar lan?
Ulan senin amına korum piç kurisi. Senin var ya gırtlağını sikerim ha amına kodumun. Kimsin lan sen? Çocuğumla konuşursan amına kodumun evladı. Nerede? Gülme gülme. Kız bacısını sikti kımini.
Oğlum. Git.
Alo.
Bana ya kimsen lan?
Sen kimsin amına koyayım?
Ben Fırat. Evimin adresini vereme gelmişsen.
He ver ver. Ver hele ver hele ver. Alo.
Oğlum sikerim belanı ha.
Evet. Annem arıyor.
Ben beni işletmeyi, beni işletmeyi sikerim belanı.
Alo. Alo. Alo.
Ne var ne ya?
Yaranı kopartırım ha.
Ver oğlum, annem arıyor.
Tamam abi.
Hadi kapat amına kodumunu.